Tanedir, şeydir ama onu yazma alışkanlığı yok.
Evet ama yazıya dönmüyor.
Onun için onu biz değerlendirdik o şekilde.
Onun sesini alıver.
Aldım ben kasetler doldurdum işte.
Biz de öğrendik o şeyde.
Özel onun için şey satın aldım ha.
CD.
Şey aldım o ses alıcı şey yaptım.
Evet hocam, dinliyoruz. Şiir de alalım hocam.
Bakırsı yayınlandır bayağı 3-4 tane şey var şu anda.
Atatürk'üm, Atatürk. Atatürk'üm, Atatürk'üm.
Yetişemiyor. Çocuklara kurtulacak, gelecekler ölmezsek sıra
Benim sana sevdiğim kadar sen bana sevmezsin.
Uğraşacağım. O çok şey işi
şeyler gelecek.
Neden yavrum dedim ona.
o.
Neden yavrum?
Hatıra şeysi gerekiyor.
Çünkü benim bir tek Atatürk'üm var.
Yoksa Ankara'da
Her yayın kabul etmiyor.
Senin ise 70 milyon, 70 milyon yavrun bulunmaktadır.
Onun paranla yaptıracaksın. Çok tanınmış bir şey olsa onlar sana gelir.
Senin sevgin 70 milyona
evet, tabii canım mesela
Şu köy
bölünmektedir.
birileri şeyleri satın alıp da bir yazar olarak reklam alırlar mı?
Bunların bir bölümü gerçek Atatürkçülerdir. Diğer bölümü
Başarı şey var orada İstanbul'da.
Onu paranla olacak.
sahte, gösterişçi Atatürkçüler.
O köy enstitülerin şeylerini yapıyor.
Diğeri ilgisizler ve bilgisizlerdir.
Başarı değil. İşte görüşecektim ben ama şey yani para lazım yaptırmak.
Bir başkası da içi başka dışı başkadır. Bunların gönülleri hastadır. Bunlara kararsızlar denir.
Şey 1,5 milyon lira para onun şey alıyor veya şey kitapla alıyorsun.
Bunlar korkarsa sana Hızır derler. Korkuyu atınca Yüce Mustafa Kemal'imize dinsiz, dini yasak eden hınzır derler.
Çıkartabiliyorsun yani o kadar şey değil ama sayıvermiyor bize yani.
Bu vatanı o kurtarmadı diye söylerler.
Çocukların canını kurtaracak faydası yok.
Bu alçaklığı her zaman yapabilirler.
Şey olsa okuma alışkanlığı yaygın olsa insanlar biraz şey
Alır mısınız çay? Afiyet olsun.
Sıkıntıya düşerlerse durma överler.
yapabilir. Kavramlar oluşur ama insanlar okuma alışkanlığı olmadığı için.
Sıkıntıdan kurtulunca atamızı alabildiğince
Yani veriyorsun mesela, versen de kıymeti olmuyor.
O kadar görüyor değil mi zaten toplumda.
söverler. Ben ise öyle diyemem.
Onun için bu hallerdeyiz.
O yüce atamızı gönlümden silemem. Atatürk'ümüzü, ulusumuzu, yurdumuzu canımdan çok sever, onları bir pula satamam. Ey atam, ömrüm boyunca seni candan seveceğim, uğruna uğruna bu fani vücudumu senin yolunda harcayacağım.
Ya ben yaparım artık.
Çünkü sen atamızsın, canımızsın, sen her şeyden önce Türk ulusundan birisin. Senin yanında, senin yolunda, senin uğrunda şu kahraman Türklük görürsün. Sen bizim en sevgili atamızdan birisin. Ne mutlu Türk'üm diye söyleyensin, bunu cihanda böylece bilsin. Sana selam ve sevgiler olsun. Yüce atamın yeri nurlar ile dolsun. Sana yan gözle bakanlar kahrolsun diyor. <laughs>
Teşekkür ettim hocam.
Bize dur diyorlar şimdi. Şey gidiyor Ergenekon oğlum. Bu Ergenekon ne ya? Nedir bu, onu düşündüm. <laughs> Ya böyle böyle. Yaz işte.
Şu benden sana hatıra olsun.
Bak sana hatıra veriyor.
Murat hocam.
Hı?
Şu benden sana hatıra olsun.
Hatıra.
Duyur, kulağı az duyuyor hocam.
<laughs> Şey var ben diye yani şey, <laughs> oldu.
Olsun, bu benden olsun sana.
Bundan yok ya, bundan yok.
Ne o?
Ya.
Atatürk mü?
Atatürk Rozeti.
Şey
<laughs>
<clears throat> Ben takalım şimdi. Şimdi bu şiiri bu takılı garı.
Mustafa.
Ben o ceketini şey yapayım.
Şimdi şey gittiydim. Ankara'ya, orada bir albay var. Birisi albay dövmeye kalkmış. Benim oğlan bir tüymüş bana. Nizamettin diye bir oğlum var. Bir tüymüş bana, kolon bir ya bu çocuk gibi demiş albay. Bu ben dövmeye geldim. Ben kim, nasıl kurtardı bu çocuk?
Mustafa abi dur, ben güzel çıkmadı diyor. Söylüyor kızım.
Mustafa biz pek çirkiniz ama mı?
Albay dövmeye gitmişler.
Şöyle etin başında hani.
Sonra yerini öğrenmiş.
Ben o fotomontaj yaparım yani.
Her ikindi benim oğlan ziyaret ediyor.
Şöyle gıdıklarımız falan öyle incecik ettik şöyle.
<laughs> Tabii ben varınca tanıştık
Yaparım.
Zayıf göstertir.
orada. Murat Hocam diyor, çocukların hepsini tanıdım diyor. Altın çocukların var diyor bana. Ondan sonra konuşuyoruz ki sen kaç doğumlusun dedim. Ben 1931 dedim. Ben 1931. 1931 diyorum doğumlar diyor. Atatürk çocukları diyor. Biz hep Atatürkçüyüz diyor. Bizim devir diyor, bizim devre diyor böyle hep Atatürkçü diyor adam, albay. <laughs> Şimdi o adamcağız öldü ya.
E tabii.
Müsaade isteyelim mi abi?